Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, sevgili yurttaşlar, ben de bu arkadaşlarımın bu sahici, gerçek coşkusuyla kalınan yerden devam etmek isterdim ama üzerine konuşacağım kurum hiç böyle bir heyecan vermiyor maalesef. Bir daha yoğun bir bunu daha önce yapmıştım duygusu veriyor. Ne söylemek istersem Radyo Televizyon Üst Kurulu hakkında konuşacağım. Çok konuştum bu çatı altında bu kurum hakkında fakat maalesef bu kurum kendi itibarını her gün biraz daha sıfırlayarak devam ediyor. Aslında bu cümleyle başlamak istemezdim ve bu kelime benim dağarcığıma ait değil. Ama bugün burada Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesi de görüşüldüğü için sıklıkla satır aralarında, satır arkalarında sizlerin ima ettiği bir ihanet meselesi var. Ben de o kelimeyi şimdilik kullanacağım, dediğim gibi hoşlandığım bir tabir değil. RTÜK bu ülkede yurttaşlara ihanet eden kurumların başında gelir. Ve en büyük ihanet yurttaşa ihanettir. Bir partiyle özdeşleşmiş bir teşkilat olarak devlete ihanet falan ancak hamasetle içini dolduramayacağınız bir şeydir. Ama yurttaşa ihanet edilebilir. Yurttaşa nasıl ihanet edilir? Yurttaşların kazanımları, medya özgürlüğü, basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü, haber alma hakkı. Bunlar bir günde bahşedilmiş haklar değildir. Bunların uğrunda ölünmüştür. Bunların uğrunda idama gidilmiştir ve böyle modern anlamıyla baktığınızda bile 450 yıllık tarihi vardır. İngiliz yazar, tarihçi, şair John Milton, basın özgürlüğünün savunusundaki ilk temel metinlerden biri olan Areopagitica'yı yazdığı zaman tarih 1643'tür. 450 yıllık bir tarih. Ve ne hakkındadır bu metin, bu savunu, basın özgürlüğü savunusu metni? Kitaplara yayınlanmadan önce kontrol ve ruhsat getirmeye çalışan bir yasal düzenlemeye karşıdır. Bunun sansür olduğu, önceden okumanın sansür olduğu 450 yıl önce fark edilmiştir. Biz bugün bunlarla uğraşıyoruz ve bu alanda sadece dünya kazanımları değil, bu ülkenin de büyük bir mücadele tarihi vardır. Bu alanda basın şehitleri vardır, kayıpları vardır. Ve bu özgürlükler, bu kazanımlar RTÜK eliyle, Basın İlan Kurumu eliyle, İletişim Başkanlığı eliyle her gün elimizden alınırken yurttaşlara, yurttaşlık hukukuna, yurttaşlık haklarına ihanet edilmektedir. Dolayısıyla böyle tek tek RTÜK bunu yaptı, şunu yaptı demek yerine böyle bir noktadan başlamak isterim. Adaletsizliğin tarihini yazmıştır RTÜK. Bir bakın, verdiği cezalara bakın. Bunu söylediğinizde de hiç gocunmuyorlar çünkü aslında işlerini iktidar nezdinde iyi yaptıklarını ifade etmiş oluyoruz. Bunlardan rahatsız olmak için temsil edilen kurumların haysiyetiyle ilişkili bir sıkıntının olması gerekir. Böyle bir şey olmadığı yerde bu olmuyor.
RTÜK'ün Sayıştay raporuna göre 2023 yılındaki tahmini bütçesi 564 milyon. Gerçekleşen gelirleri 812 milyon ve harcamaları 709 milyon. Yani bütçe fazlası veriyor. Bütçe fazlası veren bu kurum aynı zamanda Ulusal Basın Ajansı'ndan, dış işlerine bağlı Ulusal Basın Ajansı'nın dağıttığı fonlardan, Avrupa fonlarından yararlanıyor. Hani az önce fonlar, dış mihraklar vesaire diyordunuz ya, bütçe fazlası veren ki bu bütçe fazlası verdiği cezalardan geliyor. Çünkü gelirleri tahminin ötesinde artmıştır. Fazla veren kurum olarak RTÜK 2023'te 400 bin euro AB fonu kullanmıştır. Bunu da aklımızda tutalım. Öyle küçücük medya kuruluşlarına başka hiçbir alan ve şans olmadığı için küçük fonlar alarak çalışanlara foncu diyorsunuz ya, İletişim Başkanlığı fon alıyor, ilk ondadır, RTÜK fon alıyor. Cezalara baktığınız zaman en çok hangi konularda cezalar verilmiş? Süre ne kadar çabuk bitiyor bunu da anlayamıyorum. Yolsuzluk iddiaları ve seçimle ilgili eleştiriler en fazla ceza alan yayınlar arasında. Deprem sonrası afet yönetimi çalışmalarını eleştiren içeriklere milyonlarca lira ceza kesildi. Bunlar yurttaşlıkla ilgili meseleler. Cemaatlerin hedef aldığı Kızıl Goncalar ve Kızılcık Şerbeti daha sonra Arka Sokaklar da eklendi. Dizilerine yüksek oranlarda cezalar kesildi. Muhalif kanallardaki haber ve tartışma programlarında yüksek cezalar kesildi. 2023'te sadece Kürdistan ve Kürt meselesi dendiği için 908 bin lira ceza kesildi. Sadece İlke TV'ye 85 bin lira ceza kesildi Kürdistan dendiği için. Açık Radyo'nun karasal yayın lisansı iptal edildi. Bir programa katılan bir konuğun sözleri büyük bir fırsatçılık olarak kullanıldı ve yayın lisansı iptal edildi. Bu verilen ceza zamanında yerine getirilmedi diye bir basit unutkanlık meselesi böyle şey yapıldı. Bakıyorsunuz verilen toplam cezaların %49'u muhalif basın kuruluşlarına verilmiş. 2 yılda 124 milyon lira para cezası verilmiş. 1357 kez program durdurma cezası verilmiş. Tarihin en yüksek tek seferlik para cezası Fox TV'de 2023 yılında, bu yılda yine Fox TV'de 2023 yılı seçim döneminde Çiğdem Toker'in seçim dönemi, seçimler konuşuluyor ve seçim ve demokrasi üzerine bir cümlesi nedeniyle 13 milyon lira ceza kesilmiş. Çiğdem Toker gibi gerçekten mesleğin yüz akı gazetecilerden birine. Bahsedilecek çok şey var ama altı çizilecek şey bu adaletsizliktir.